Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hide Hard oynuyoruz. Şu an bir karakter seçiyorum. Değişik karakterler seçmek istiyorum. Mesela bunu. Karşıya da düzgün bir şey vereceğim ki zorlu bir savaş olsun. Oo, salyangoz. Benden daha kötü oynadı. Fuck. Ay. Düştüm. Heh, tamam. Hayatta kaldım. Buralara farklı farklı editler koymayı planlıyorum. Vego vego vego. Öldüm. Son bir yıldız kaldı ya. O kazanacak belli. Düzgün bir şey seçmeyi planlıyorum. Karşıdaki de rastgele olsun. Kendi kafamı seçeyim ben. Ödül makinesinden mi? Ödül makinesinden alınıyormuş bu. O zaman ben de araba seçerim. Şu Prizer gerçekten donduruyor, bana merak ettim. Oh, donduruyor, çok güzel. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ben burada hayatta kalabilirim. Oynuyorum, başladım. O kazandı.
Benim o kadar özel gücüm olmasına rağmen nasıl o kazanıyor? İyiydim. Ama o da kötüydü. Arkadaşlar arkaya hangi şarkılar eklemek, bazı şarkılar eklemek istiyorum. Hangi şarkıları ekleyeyim? Önerilerinizi yazın. İyi dondu. İyi öldüm ama. Bir şey yapmak yok. <gasps> Fazla gittim. Ben kötü oynadım. Kabul ediyorum. Yok. Arkadaşlar ben şimdi bazı karakterlere bakacağım. Karakteri seçince gösteririm. Arkadaşlar böyle değişik bir şey seçtim. Yani bublamatik diyordu. İnşallah düzelmiştir. Evet, köpük çıkarıyormuş. Direkt aynı ürün geldi. Ben ışınlayıcı sandım bublamatiği. Değilmiş. Hiçbir şey yapmadığı sürece sıkıntı yoktu ya. Birazcık macera. Bunun öleceği yoktu. Ben kimin kazanacağını göstereceğim şimdi. Kazandım. Arkadaşlar o hiç kazanamadı. Hep ben kazandım. Öldüm. Son bir yıldız.
Zengin gelmekten vaz mı geçtin artık? Hasan!
Arkadaşlar ben kazandım.
Şöyleydi, yok böyleydi diye Hasan.
Arkadaşlar öyle değişik şeyler var ki şu kişisel taşıyıcıyı denedim az önce. O kazandı. Çok zordu. İkimiz de rastgele yapacağım. Haritaları kendim seçmek istemiyorum. Bütün haritaları denememi istiyorsanız aşağıya yazın. Son bir tur rastgele oynayacağım, sonra videoyu editleyeceğim. Gönderebilirim.
Su altı diye bir şeye geldim.
Oh, Emine'yi öpe öpe öldürdüm arkadaşlar. Ağlıyor bir de.
Su altında duramıyorum.
Arkadaşlar bu arada bu da hileli derseniz bu da hileli.
Evet, yanımda Hasan da var. Niye olmasın ki?
Ama arkadaşlar bu birazcık eski.
Kafam korumalıymış benim. Gidemiyorum.
Oha.
<laughs>
Ama seni hala görüyorum.
O kazandı. Çok iyiydi.
Arkadaşlar
Böyle rastgele de bütün her şeyi deneyebiliyorsun ya, çok hoş.
Arkadaşlar
Niye o kazanıyor?
şimdi bu videoyu göndereceğiz. Evet. Ama göndereceğim mi?
Gönderebilirsin. Editleyeceğim ama ben ilk önce bunu.
Tamam, boşver.
Arkamda da mini bir tank varmış. Ben de ne ateş ediyor diyorum.
Ben belki editleyebilir arkadaşlar. Belki editlemez. Berabere.
Bu son turdu. Arkadaşlar tekrar ediyorum.
Aa, çok güzel.
Eğer bütün haritaları denememizi istiyorsanız aşağıya yazın.
Ben bu haritada hep kazanıyordum.
Evet. Son bir yıldız kaldı ikimizde de.
Wow. O abla araban çok hızlı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Güle güle ve bay bay.